Şimdi özellikle tabii oyuncunun son maçlarda kadroda olmaması da bu transferde biraz daha sona yaklaşıldığının e, reel bir göstergesi.
Sinyali.
Bir Gustavo gitti, bir Gustavo yine geliyor gibi.
Ben inceledim oyuncuyu, açık söyleyeyim şimdi hemen V T R'de. Bence önemli referanslar var.
Hı.
Santos, Flamengo sadece iki takım. Bu önemli yani, çok gezmiyor. Bazen Brezilyalı oyuncular ülke içinde çok takım değiştirirler mesela.
Referans burada ya, İstanbul'da Jesus.
O da doğru. Şu detay da önemli tabii. Ozan abi sana öyle pas atayım. Öyle ya da böyle Brezilya U yirmi üçe kadar alt yaşlarda milli takımı görmüş. Tabii orada biraz iş stratejiye dönüyor. Ligdeki bir oyuncu milli takım aldım iyice değeri artsın diye. O da düşünülüyor. Yani Brezilyalı stoperlerin bizim ülkemizde de bayağı yani takım gözetmeksizin. Şimdi Brezilya milli takımının oyuncusu değil Vitor Hugo ama Trabzonspor'a nasıl seviye atlattığını gördük.
Hı hı.
Ayrı konuda Vitor Hugo'nun daha öncesinde bir İtalya Serie A'da da Fiorentina'da e, oynamış diye aklımda kalmıştı. Ama hani çok bildiğim bir oyuncu söyleyeyim ama şu net stopere ihtiyaç var tabii Fenerbahçe'de.
Şimdi stoper transferinde belki bunu söyleyemeyiz ama Kim Min-jae'den ciddi bir para elde edilecek. E, böyle daha itiraz edilemeyecek bir isme gidilmeli mi? Şimdi dün gece de burada Serdar Kelleci e, Flamengo maçlarını takip ettiği kadarıyla oyuncunun hiç dikkatini çekmediğinden de, ya hiç demeyelim de çok fazla dikkatini çekmediğinden bahsetti.
Brezilya'da mı takip etmiş maçları?
Yok <laughs> canım, yani izlemiş, gece açmış, Flamengo maçlarını seyretmiş ve hani çok da oyuncunun dikkatini çekmediğinden bahsetti.
Hı.
Ee, daha hani sen de hep dersin ya böyle kimsenin itiraz etmeyeceği bir oyuncu almalı Fenerbahçe. O açıdan nasıl yorumluyorsun?
yirmiye sat, yirmi beşe alırsın o zaman. Yani kimsenin itiraz etmeyeceği oyuncuyu bulmak çok zor. Ama şu var. Ta, e, senin soruna geleceğim ama merak ettiğim bir şey var. Fenerbahçe o kadar transfer yapıyor ki. Bu transferler sezon başlamadan veya devre arasına gidene kadar, yani devre arasında bir iki tanesi acaba başka yerlere gider mi onu merak ediyorum. Yani aldıklarının hepsi kalır mı? Sahip çıkar mı Fenerbahçe? Çünkü tutmayabilecek veya pişman olunacak transferler, isim vermiyorum, kafada var gibi geliyor bana şu anda.
Ben isim vereyim.
Ver.
Emre Mor, Bruma, çok özellikle Bruma. Şu an başlangıç iyiydi. Rossi gayet iyi.
Evet. Ya Rossi tabii iyi paralara satarız. Bruma'yı da düşük maliyetle devam ettirtiriz. Aynı mevkinin aynı tarzdaki oyuncusu, aynı tarz değil de yani aynı mevkide ondan faydalanırız diye düşündüler. Şimdi benim en çok istediğim şeylerden biri bir an önce safra dediğimiz şeylerin, yani sorun olan şeylerin bitmesiydi Fenerbahçe adına. Mesut bitti, Ozan bitti. Gustavo için yarın lokma döktürsün Fenerbahçe taraftarları. Gustavo'nun maliyetinden dolayı ve son iki sezondur Fenerbahçe'ye hiçbir şey vermediği için giden Gustavo'dan bahsediyorum. Bir lokma döktürsünler artık.
Hı hı.
Gerçek Fenerbahçeliler, bazı dernekler var. Yaptırsınlar. Bu maliyetten kurtuldu Fenerbahçe. Bir tane yabancı oyuncudan kurtulmuş oldu. Ee, Bu gelecek oyuncu için de mesela ben hiç izlemedim. Videolarını da izlemedim. Ama tanıdığımız işte konuştuğumuz böyle futbol adamlarıyla bilenlere soruyoruz bunu, ne dersin? Hep bunlar hep sohbetler arasında olur. Ee, bu oyuncunun Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'ye katkı sağlayacağını söylüyorlar.
Şimdi şu önemli, Kim Min-jae bayağı yükseğe çıkardı orada seviyeyi ve doldurur mu yerini, aratır mı diye merak ediliyor. Dinamo Kiev maçı, hazırlık maçlarını hani ayrı bir yere koyalım. Dinamo Kiev maçında ne gördünüz orada?
Üç tane kademe var. İki tane Arao'nun, bir de ikinci yarıda Salah'ın. Üç tane kritik, yani tamam Altay'a top gelmedi ama Arao'nun iki tane, bir tane Salah'ı, bir de yaydan üç dört tane şut var. O kadar olacak. Bir tane şut tehlikeli diyebiliriz. Altay'ın uzanamayacağı tarafa gitti ikinci yarı, sağ içle vurdu oyuncu.
Hı, evet.
Lucescu'ya saygı duyuyorum ben yani. Sonuçta yine on bir tane yabancılardan arınmış halde takım bile yine bir sistem takımı oynatıp olabildiğince sıfır sıfır oyunu oynadı. E Fenerbahçe'nin İrfan Can Valencia'yla.
Daha fazlasını beklemiyorum ama ben.
Tabii İrfan
Dinamo Kiev'den hani daha fazlasını beklemiyorum. Fenerbahçe'nin ilerleyen haftalarda daha üstün oyunlar oynayacağını düşünüyorum ama bu Dinamo Kiev takımı işte e, bu sınıfta ben o maçı izlerken formalara veya ligin ne olduğuna bakmasan Fenerbahçe'ye karşı oynayan bir Anadolu takımı var, Anadolu kulübü varmış gibi geldi bana. Beni zaten heveslendiren, hemen maç sonrası sana yayına bağlandığımda söyledim. Fenerbahçe bu turu benim kafamda geçmiştir dedim. Fenerbahçe'nin çok muhteşem oluşundan değil. Fenerbahçe tamam iyi yolda, iyi gidiyor. Daha da hani muhteşem duruma gidebilir. Kesinlikle negatif anlamda söylemiyorum.
Daha hazır olmayan oyuncular var.
Ama ben Dinamo Kiev'i izledikten sonra heveslendim. Çünkü biz kafamızda bir kapalı kutu e, Dinamo Kiev vardı. İşte yok hırs mı yaparlar, motivasyonları çok mu iyi olur, şunu mu başarırlar, vatan millet Sakarya psikolojisiyle mi çıkacaklar diye konuşuyorduk. O yüzden ben Dinamo Kiev'i izledikten sonra Fenerbahçe için daha çok heveslendim. Kim Min-jae konusunda Fenerbahçe taraftarlara bugün sen soru sorsan, anket yapsan şu anda yüzde doksan dokuz gibi bir rekor seviyede kalsın diye şey çıkar. Ama sadece bunu duygusallık anlamında bakmamak lazım. Yönetici, finans, bazı şeylerin kapısını açabilmek, kağıda kaleme uydurabilmek, deftere uydurabilmek adına da Fenerbahçe'nin böyle büyük bir satış yapması gerekiyor. yirmi milyon euroları bulabilmek çok zor. Ben yani bu işin bir an önce, zaten bu iş bitmiş günlerden beri Kim Min-jae yok, izin verilmiş transfer için. Rennes kulübüyle işin olmayış sebebi Kim Min-jae'nin Fenerbahçe'yle olan kontratında birkaç tane ciddi madde var. Rennes'in hukukçuları, avukatları bunu incelediğinde bu transferi biraz rafa kaldırdılar. Çünkü Fenerbahçe ile FIFA'lık olma ihtimalleri var. Yani biz burada dışarıdan duyuyoruz, Rennes istiyor, eski hocası istiyor, işte çıkış maddesini koyuyor. Sadece çıkış maddesiyle bitmiyor. O yüzden İtalyan takımı devreye giriyor. on sekiz konuşulurken şimdi yirmi yirmi ikilerden bahsediliyor.
Napoli.
Ee, şu Avrupa Kupası maçından dolayı gündeme de getirmeyemeye çalışıyorlar bu işleri. Yani bu hafta içinde bu cumaya kadar Kim Min-jae'nin durumu da belli olur. Fenerbahçe yirmi milyon euroya böyle bir transferi sattıktan sonra beş altı milyon yedi milyon bandında tekrar bir e, bu kadar etkisi olmasa da zaten böyle oyuncular Fenerbahçe'ye baktığımızda en son Kayer vardı. Yine, yine böyle etki yapan. Hani biz Uçe'leri, Hök'leri geçiyoruz da Kayer de iyi bir futbolcuydu. Teknik ben e, stoper alacaksam Kuzey Avrupa ülkesinden bakarım. Yani bu Danimarka olur, Norveç olur ama teknik adamın getirdiği, Jesus'un tanıdığı ve istediği e, oyuncuları getirmesi de normal. Yani bunlar Portekiz, Brezilya ayağı olabilir bu oyuncuların. Zaten hepsi, gelenlerin hepsi şu ana kadar öyle. E, hala da böyle devam edeceğini düşünüyorum. Hatırlar mısın? Bir, bir gün Ali Koç e, dört beş tane transfer yapacağız dedi. Biz o gün yayın dedik, işte onun şeylerini verdik. Ben sana dedim minimum altı, sekizi dokuzu bile bulabilir demiştim.
Evet. Ki öyle oluyor.
Gidişat da onu gösteriyor zaten. Ama e, Fenerbahçe'nin iyi sinyaller verdiğini düşünüyorum. Özellikle kampı iyi geçirdiğini gördüm. Yani fiziksel anlamda e, dirençli bir Fenerbahçe, oyun disiplininden kopmayan oyuncuları gördüm. Yani Jesus oyuncuları bireysel anlamda sadece Bruma'yı konuş, örnek veriyorum. Sadece e, Aro, Arao'yu konuş veya Lincoln'u konuş.
Ara.
Yani şunları, Joshua King en çok eleştirilenlerden biri ve bu sürekli de olacak diye düşünüyorum.
Joshua King. Sen İrfan Can için söyledin bir de.
Ben İrfan Can'ı o gün beğenmedim. Dinamo Kiev maçında. Tamam, İrfan Can fiziksel anlamda iyi kamp geçirdiği belli onun da. Daha böyle dirençli duran sahada bir İrfan Can vardı ama İrfan Can Fenerbahçe'ye borcunu ödemek zorunda. Daha büyük etkisi, katkısı olmak zorunda. Hiçbir katkısını göremedim. Yani İrfan Can gibi oyuncuların biraz da psikolojik anlamda terapiye ihtiyacı var. Daha açıkçası kulağının çekilmesine ihtiyacı var. İrfan Can çok büyük yıldız olur. Başakşehir'de bunları yaptı. Milli takımda şunları yapıyor. Ama periyotlara baktığında istikrar yok. üç maçta bir yapmış, beş maçta bir yapmış. Yeteneğine lafım yok. Ama bu yeteneği alıp da çok istikrarla birleştirmesi lazım. Yani üç maçta bir bir hareket yapıyor. iki tane pas atıyor. Tamam.
Oyun içinde de var. En büyük problem oyun içi devamlılık da bazen. Rakip takip etmiyor, oyundan kopuyor. O yüzden de zaten Emre Belözoğlu buldu. Sırtını çizgiye dayayalım da defansif zafiyetini ortadan kapatayım, hani hareketsiz oyunu. Biraz Ghezzal gibi kullanmaya çalıştı onu Sergen Yalçın'ın.
Evet.
Ama hani demin Diagne için söylediğimizi İrfan için de söyleyelim. O maliyetler, o transfer savaşı diyelim. Galatasaray'ın çok istediği bir oyuncuydu
Evet.
Ya on milyon eurolardan bahsediyoruz.
İrfan Can.
Doğru mu?
Aziz Yıldırım on bir milyon euro diyor.
on bir milyon euro. on milyon euro da İrfan Can'a.
Deniz Türüç verildi, Tolga Ciğerci verildi bir de.
yirmi, ne futbolcular var biliyor musun dünyada on milyon euro dendiğinde? Yani biz eskiden otuz milyon kırk milyon eurolar basitmiş gibi konuşuyoruz. Şu anda dünya piyasasında futbolda on milyon euro dediğinde ne futbolcular var? Bunlar senin aklına gelebilecek. Yani Real Madrid, Barcelona, Bayern Münih, Manchester City dış, hani hemen bir alt klasmanında gördüğün oyunculara baktığında profillerine bak, transfer ücretlerine bak. Zaten o sınıf. O yüzden İrfan Can'dan ee, büyük daha çok çaba göstermesi gerektiğini ve yaşam tarzı belki de etkiliyor.
Evet, evet.
Bilgisiz konuşmak istemiyorum ama bende öyle bir imaj oluşturuyor. Bir an önce bunu kendini toparlaması lazım. Geçen sene de sakatlık yaşadı, geldi gitti, oynadı, oynamadı. İşte verim vermeyen oyuncular kervanına katılıp Mesut gibi, Ozan Tufan gibi belki de İrfan Can'ı da Fenerbahçe gözden çıkarmak zorunda kalacak. Burada kimse ne İrfan'ı ne şeyi ne oyuncu ne teknik adam ne de yönetim kahrını çekmez, sırtında taşımaz. Yani bu devre arasına kadar İrfan'ın çok iyi bir periyot geçirmesi lazım.